Av partisi.
İmla hatası.
Pişmaniye.
Ayrılık.
Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Haberlerde okuyacağım metin hazırsa alabilir miyim acaba?
Hazır. Ben yazdım.
Sen mi yazdın eyvah? Bakayım ne yazmış.
Okuyayım mı ben? Sen oku.
Lütfen oku.
Kim?
Anam.
Ne oluyor kız? Ne yok?
Hiç.
Beyaz beyaz.
Sakaldan sarkan.
O ne be?
Ne bileyim.
Ay. Ana pişmaniye yiyorsun lan sen.
Özür dilerim, pişmanım.
Al. Bu bana verdiğin hediye, hatırlıyor musun?
Hatırlamak dahi istemiyorum.
Bir avuç su. Oh, artık suratımda. Demek gidiyorsun.
Evet.
Arkana bile bakma o zaman. Dön git. Bir daha da seni görmeyeyim. Yolda karşıma çıkma. Süpermarkette hiç görmeyeyim. Yeter ki bu saç arkasını bir daha görmeyeyim. Böyle kal aklımda.
Oo, ateş söndü ya, bir dakika. Abi sincap tutturmak iyi geliyor. Ateşi kuvvetlendirdik abi.
Aa, çok güzel bir bıldırcın geçiyor.
Abi hadi.
Şap.
Helal olsun abi. Yolunmuş geldi be. Nasıl olmuşsun abi?
Amerikan Başkanı George Bush'la ne yazıyor burada ya?
Amerikan Başkanı George Bush'la görüşmek istiyorsanız Beyaz Saray'a gidin diyor.
Lütfen sen okur musun?
Amerikan Başkanı George Bush'la görüşmek istiyorsanız Beyaz Saray'a gidin. Beyaz Saray'a gitmeseniz bile evinize kadar geliyor zaten.
Evet, arkadaşın söylediğinde.
Amerikan Başkanı George Bush hepinizin yanında her yerde.
Tutam tutam nane, tutam tutam nane, tutam tutam nane, tutam.
Ne yapıyorsun?
Hayriye.
Ne?
Bak, elimde son bir pişmaniye kaldı. Yalnız ben çok seviyorum ya. Seninle paylaşmak istemiyorum.
Onu baştan söylesene kardeşim ya.
Ana söyleseydin
Ben diyetteyim zaten.
Ana diyet mi? O ne ki kız?
Pişmaniye diyeti.
Pişmaniye diyeti mi?
Evet.
Nasıl?
İşte ben buldum.
Aynı anda konuşuyoruz ikidir. Of.
Ay.
Ha. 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 Aman Allah'ım. Süpermarkette de buradasın. Hani gitmiştin?
De burada.
Şu kafanın arkasına bakarak ha, hala aynı. Hala tıraşlı. Refik. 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 Refik.
Oğlum bu ne hava lan? Sanki Kremlin Sarayı'ndaki partiye katılmışsın. Altı üstü. Ne oluyor lan? Bir şey mi gördün? Ne oldu lan?
Oğlum bir ses duymuyor musun?
Duyuyorum lan.
Zümrüt Anka.
Anam, anam, anam bunu vurmayalım. Dur. Kepçe vardı.
Kepçeyle yakalayalım.
Kepçeyle yakalayalım. Anka, Anka. Gel. Gel Zümrüt Anka. Gel. Kanka gel. Gel kanka.
Gel.
Kanka, kanki.
Gel.
Gel be. Gel. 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 Lan buna şeye gerek kalmadı. Kendi kendine geldi lan. Harika.
Pardon, bir süt alabilir miyim? Ah siz.
Çok, çok.
Merhaba.
Aa, düzelmişsiniz.
Ben düzgündüm zaten.
Ama biz sizi boşuna mı attırdık?
Konsept giriyor öyle. Osman Tan git öyle sun dedi. <laughs> Yeni program öyle yapıyor. Haberin yok mu?
Kendimi salak gibi hissediyorum şu anda.
Aa, lütfen Ayça, sana saçma saçma konuşma. Her girdiğin program anında görüntü mü sanıyorsun? O yeni programdı.
Annemi istiyorum galiba ben ya.
Anneni istesen de öyle, istemesen de öyle. Oku, baban gibi eşek olma. Virgülü nereye koyacaksın?
Sonuna.
Sonuna koyarsan baban gibi imla hatası yapmış olursun. Baban gibi eşek ol.
Ben sütümü alıp gidebilir miyim affedersiniz?
Ayça.
Hayriye. Hayriye. Niye pişmaniye diyeti? Neden?
Bir yaşam biçimi benim için.
Aa, gerçek.
Bir dönem pişmaniye ile değişik değişik duygular yaşadık.
Kız sen hep bizden farklıydın biliyorsun değil mi?
Özüm Kocaeli benim ama kütüğüm Trabzon.
Ana!
Ondan sonra geçenlerde bir karıs geldi, havalanmış.
Aa, gerçekten mi?
Güneşe doğru yaklaşıyor. Lan dedim uçma uçma, kanadın erir dinleme, uçtu.
Ha! Ha! Ah! Ay bu ne be? Refik! Refik!
Aysel?
Refik!
Aysel kim bu adam?
Ha!
Ben yanlış doğaçlamaya girdim galiba.
Evet. Olsun, yedi boş ver.
Yedi mi? Evet. Doğaçlama hatası.
Refik!
İmla hatasından daha da önemli yani.
Ben av partisine gidiyorum yoldaş abi.
Aynı saç. Denizden çıktın. Havlun üstünde üşümüşsün, diken diken olmuşsun.
Eskiden böyle olunca sen bana sarılırdın.
Ah! Ah! Böyle söyleme Refik. Refik! Allah'ım ne kadar güzel bir müzik var kulağımda.
Beni o evden kovmayacaktın, tamam mı?
Ah bir halt ettim. Refik.
Aysa.
Refik, Rimiden geceler. Yeah baby.
Çok pardon ama bir sonraki grupla devam ediyoruz. Düdük, evet.
Ha, düdük çaldı ya.
Çaldı çaldı.
Çaldı. Tamam.
Hayır, müziği kestim diye yani, özür dilerim.
Allah aşkına. Aa! Bizi de götürsene.
Oğlum.
Ya 2 hafta sonra olmaz. Bizim finaller var. Bayağı şenlikli sizin oralar galiba. Çok güzel. Çok şenlikli. Çok şenlikli bizim oralarda. Gelirseniz diyor, yerinizde duramazsınız. İsteseniz de istemeseniz uçarsınız diyorlar. Çökeyim tamam çöktüm. Çöktüm. Çök diyorlar çök. Zümrüt Hanım oğlum ne derse onu yap. Siz geldi sana dedi ki eş kaybettin. Arıyor. Kim dalıyor lan?
Aa! Aa, siz adab-ı muaşeretteki Kayhan değil misiniz? Aa, attılar sizi demek.
Yok ya, evet.
Ayça mı attırdı acaba?
Ayşe attı, cümbür cemaate geçtim oradan.
Aa, anladım. Neyse kader işte.
Evet, Ahmet San Erkır'la program yaptı. Kafalar karıştı davul gibi oldu yemin ederim. Allah Allah. Bir doğaçlama düzleminden öbür düzleme. Hasret kaldım.
Ne dediğinizi hiç anlamıyorum amca.
Bir doğaçlama düzlemden öbür düzleme diyorum. Hasret kaldım kaç maçtır özleme ya.
Oy oy oy.
Şefika, bıraktım ben de pişmaniyeyi.
Ya ilk zamanlar zor oluyor ama şimdi alıştım biliyor musun?
Evet artık
Dudak tiryakiliymiş benimki de.
gerçek.
Evet.
Ben onu pamuk niyetine kullanıyorum artık. Yemek istemiyorum. Bak o kadar yumuşak ki istediğin gibi kullan. Makyajım tabii kız.
Makyajını mı siliyorsun kız sen?
Ah.
Beğendin mi?
Çok güzel. İki tane karpuz küpe. Longa da longa da longa da. Bebeğim çok incesin.
Barışmamızın hatırını aldım.
Müthiş. Yalnız neden karpuz?
Karpuz gibi şey...
Refik. Refik yine yaptın yapacağını.
Ne?
Tam barıştık dedim. Harikasın dedim. Bana hediye aldın dedim. Kalktın ay yine o arka saç. Yine o güzel kesim. Yine o kulaklar. Yine o kıvrım. Ah, Refik. Refik yüzüme bak. Allah'ım. Refik. Barıştık dedim. Çıkma karşıma. Bu giderken son senin kafanı görüşüm olsun Refik. Bitti artık Refik. Bitti. Siktir git artık Refik. <laughs> Dedim.